Şimdi neler var? Yalı Çapkını ara mı veriyor? Devam edecek mi? Ne oldu son karar? Onu bir merak ediyorum.
Yani e, önümüzdeki sezona devam ediyor diye ben de e, sosyal medyadan ve internetten gördüm.
Belli mi? Duyumu aldın. Tamam. Herhalde size de bir iki haftaya ilan ederler diye düşünüyorum.
Yani seneye devam ediyoruz diye düşünüyorum.
Tamam.
Bakalım kısmet.
Yazın ne yapacaksın o zaman? Dinleneceksin.
Evet, dinleneceğim. Biraz toprağa basacağım. Denize gireceğim. Spor yapacağım. Spor hiç yapamadım. Hayatımda hiç bu kadar uzun süre spora, çünkü bir takım rahatsızlıklar oldu.
Hı hı.
Devam edemedim. Baya ben yazın güzel, düzenli, erken kalktığım, spor yaptığım, bol bol yüzdüğüm, e, arkadaşlarım gördüğüm bir yaz hayal ediyorum. Aslında da o çok kısa sürecek eğer devam ediyoruz tabii yani. Ee, şey yapmak istemiyorum. Belki öleceğim bu sezon sonu.
Tövbe, yok canım da olmaz bir şey.
<laughs> Bir şey olur. Bizim dizide belli mi olur? <laughs>
Gülgün Korhan'a hiçbir şey olmaz.
Ne?
Ne olur muymuş öyle şey?
<laughs> Yani en azından e, net bir şey söylemeyeyim ben bu konuda ki e, seyirci de bu eğer böyle yaparsa ölsün ölsün diyorsa.
Yok canım, ölmesin, her karakter yaşasın, hepsi bir renk.
Aşkım çok kritik noktalardayız dizide, kimlerin başına neler geliyor belli değil.
Öyle mi? Eyvah.
Çok heyecanlı son beş bölümlerini, beş altı bölümünü bu dizilerin sezon sonu iyice heyecanlı ve hararetli hale getiriyorlar ya.
Evet.
Merakla senaryoyu okuduğum zaman
Yeni sezon Filiz olarak sana destek olmaya gelebilirim istersen.
çok, vallahi hiç belli olmaz. Zaten bizimkiler geldi acaba dedim bize.
Bir ortalığı da.
<laughs> Şenay'la aynı oyunda biz dört sezon oynadık.
Ay evet.
O yüzden çok güzel olurdu ama ifakati gönderdik size.
Evet evet. Aynen, güzel bir böyle misafircilik oynandı iki dizi arasında.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bence çok keyifliydi. Baran'ımız da tekrar Yalı Çapkını'na döndü.
Evet ya.
Sakla Beni bitince.
İnanın. O yüzden konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü çok güzel sürprizleri var son bölümlerde dizinin tahminimce.
Evet. Ay.
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Oo.
Ama tahmin ediyoruz aldığımız setteki soluktan. Yönetmenlerin soluğundan <laughs> tabii ki de sadece.
Ne güzel. Süper.
O yüzden bilmiyorum ama işte devam eder.
Güzel. Ama yazın dinlenmek istemen çok önemli ve güzel bir şey bence.
Tabii. Evet.
İnsan çünkü bazen böyle çalışmanın getirdiği şekle yazın da bir sinema filmi yapayım, sezona da bir tane tiyatroyla Yalı Çapkını'na devam edeyim gazına geliyor, gelmiyor dersen yalan olur.
Tam olarak oraya doğru da yoğrulabilirim. Yani deliriyorum, tiyatroyu o kadar çok özledim ki.
İşte. Eminim.
Hiç tiyatro yapmadığım zaman da olmadı yani.
Sen evet sahnede çok önemli bir oyuncusun.
Oldu, yaptım.
Uzun, biraz fazla oldu değil mi?
Çok özledim.
Hmm.
Evet, pandemiyle beraber e, oyun bitti ve tiyatro yapmadım o günden sonra. Şu an set programı da izin vermiyor ama Gülgün izin, izin vermiyorsa Gülgün izin vermesin. Çok seviyorum kendisini. <laughs>
Aslında öyle oluyor değil mi? Çok sevdiğin bir karakterle yol alınca bazı karakterleri canlandırmaktan gönül rızasıyla feragat ediyorsun.
Evet, kesinlikle.
Güzel bir şey. Kendine ait en son dilediğin şey ne? Son soru.
Hmm, en son dilediğim şey. Sakin olmak.
Ben de iki ay önce sessiz ve sakin devam edeceksin bu hayata diye söz verdim kendime. İyi gidiyorum iki aydır.